8 olacak 7'lerimiz için daha senenin başındayken daha kapsamlı değerlendiririz diye oraya saklamak için notumu aldım. İzleyicilerimizden bunun da sözünü vermiş olalım.
Tamam.
Bugünkü katılımınız, aktarımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yayınla ilgili özetleyecek ya da benim arada sürçülisan edip sizi böldüğüm durumlar varsa aktaracak olduğunuz şeyleri dinleyelim. Yavaş yavaş kapanışa geçelim hocam.
Tamam. Ben şöyle bir notlarıma bakayım. Acaba konuşmadığımız bir şey var mı? Onlara bir bakayım şöyle.
Belki atladığımız olabilir hocam. Siz notları çek edelim o sırada. Belki siz anlatırken ben o sırada bölmüşümdür olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onların üzerinden geçip yavaş yavaş toparlıyor olalım.
Evet, evet. Yani ailenin sorumluluğu önemli. Aile biraz daha sorumlu olacak ve genel geçerden daha çok çocuğunu dinleyecek, çocuğunun yerine kendini koyacak ve süreci anlamaya çalışacak. Bu en önemli şeylerden biri. Çocuğun bu süreçleri kendinin fark etmesi, bu yönetir hale gelmesi bizim en çok istediğimiz şey. Bu stres seviyesini de çok düşürür. Çünkü çocuk yapıyorum oluyor der. Onun dışında yanlış şeyleri yapa yapa olmuyorum duygusu çok kötü bir şey. Çocuk kendine uygun şekilde doğru çalışmayı öğrenmeli. Neye ihtiyacı olduğunu fark etmeli. Bu düşündürtülmeli. Potansiyeliniz olabilir, çok zeki olabilirsiniz. Ancak doğru becerileri kazanamazsanız siz istediğiniz, arzu ettiğiniz sonuçları alamazsınız. Aynı zamanda sürecin doğru planlanması da çok önemli. Yani biz haldır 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 çalışmaya başlıyoruz. O biraz daha böyle yavaş yavaş tempo sürekli yükselerek olmalı. Çocuğun tabii bünyesi sürekli kaygı ve stres üretiyor olabilir. Onları hariç tutuyorum. Yani o çocuklar zaten başta da çok stresli oluyor, sonra da çok stresli oluyor. Bunlar önemli. Biz bu motivasyon, stresin azaltılması için beslenme, şu bunlardan bahsettik. Bunları yayının başında görebilirsiniz. Onun dışında hemen her şeyi konuşmuşuz diye düşünüyorum.
Hocam ben
LGS motivasyonla ilgili.
burada size ulaşmak isteyenlerin mesajları da var. İşte biz Banu Hocam'ı bahsettik, sizleri bahsettik. Engin Hocamlara nasıl ulaşabilirim mesajları da var. Bir taraftan hocamın çalışmalarına nasıl katılabiliriz mesajları da var.
Evet.
Belki bunlara size de dönüş yapacaklardır ama buradan da canlı olarak belki ifade etmekte yarar vardır.
Tamam. Şimdi biz yaklaşık olarak sanırım Aralık ayından beri danışmanlık alamıyoruz. Alamamamızın sebebi başta çok yoğun olmamızdan dolayıydı. Hafta içerisinde alabiliyorduk. Sonra da bizim bulunduğumuz binanın yan tarafında bir inşaat başladı.
Hani
Evet, geçen paylaşmıştınız hocam.
yani hani iki kişi bitirmeye çalışıyorlar. Bakıyorsunuz. Yani bilmiyorum, bir herhalde bir zemin çok sert olduğu için hani 2 aydır kazıyorlar. Ondan dolayı da alamıyoruz. Bir yandan yedilerimizi tarıyoruz vesaire. Yoğunluk da var. Hani gelen danışmanlık taleplerine geri dönüş bile sağlayamıyoruz. Çünkü hani o bir süreç, yani seans gelecek, testler yapılacak vesaire. Biz daha çok mevcut çocuklarımızı ve hani bizim telefonumuzu arkadaşından almış olanlara ya da akrabasından almış olanlara dönüş yapıyoruz. Onlarla gidiyoruz. Şu anda bizim 7'den 8'e geçenlerle ilgili bir tanıma çalışmamız vardı. Bunları yaptık, tanıyoruz. Yani bu dediğimiz şeylere bakıyoruz. En başından konuştuğumuz işlem becerisine, okuduğunu anlamasına, problem çözmesine ve görsel uzamsalına baktığımız çalışmalar, taramalarımız var. Şimdi programı biz tek bir giriş seviyesine, yani Mentör Baba'nın çalışmalarına bir çatı programı tanımladık. Yani ben açıkçası hani bir şeyden de ara ara girişlerden de çok fazla. Çünkü ihtiyaçları farklı herkesin. O yüzden dedim ki ya 5'ten 6'ya geçerken ya 6'dan 7'ye geçerken bize gelsinler. Biz tanımalarını yapalım. Yani bize gelecekler. Çatı programına başvuracaklar. Bu hani bizim çatımızın altına girdikleri gibi düşünün. Bu çatı programına geldiklerinde bize bir başvuracaklar. Sistemde form var. Oradan başvursunlar. Ama bunlar sadece yüz yüze ve İstanbul ve yakın doğal olarak. Yani hani Trabzon'dan yardımcı olamayız. Ya da başka bir yerden maalesef yardımcı olamayız. Bize başvuracaklar. Tanıma sınavına çağrılacaklar. Arkasından da o tanıma sınavıyla beraber bir değerlendirme görüşmesi yapıyoruz. Şu ana kadar olan bu. Ve ondan sonra da eğer katılmak istiyorlarsa çatı programına süreçle ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Ama ne oluyor? İşte bazı grup çalışmalarına dahil edebiliyoruz. Bireysel çalışmalara yönlendirebiliyoruz ya da daha detaylı danışmanlık süreçlerine dahil etmemiz gerekebiliyor. Bu çocuğun ihtiyacına göre bir yönlendirme yapıyoruz. Mümkün olunca çocuğun vaktini harcamadan, ailenin vaktini harcamadan ama kendi vaktimizi de harcamadan ilerletmek istiyoruz bunları. Şu an için bunu yapabilirler ama onun dışında çok fazla derecede danışmanlık talebi geliyor ama şu anda dediğim gibi daha alt yaş gruplarıyla ilgili ya da daha üst yaş gruplarıyla ilgili, yani lise ilgili vesaire danışmanlık taleplerini karşılayamıyoruz mevcut fiziksel şartlar nedeniyle. İnşallah yani tabii her gün bu inşaatçılar çok güzel. Ne zaman biter? 20 gün sonra biter. 20 gün geçer, bu sonra 20 gün var der. Biz o 20 günü daha kıramadık. Herhalde bugün gitsek gene bir 20 gün diyecekler ama umuyorum Ramazan'dan sonra bizim seslerimiz azalacak ve biz de Danışmanlık süreçlerine daha detaylı bakmamız gereken çocuklara yardımcı olmaya başlayacağız. Ama
Hocam o zaman sizin
Mentör Baba çatı programıyla eğer rutinize olarak çocuğun bir sıkıntısı yoksa, biz bunu tanıma çalışmalarıyla gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıntısı yoksa grup ortamında çalışabileceğini düşündüğümüz çocuklara, tabii ki bizdeki çalışma seviyeleri yüksek bu arada, onu da söyleyelim. Yani öyle diyelim. Yani o tanıma sınavında evet biz bu çocuk matematikte iyi. Yani problem çözüp çözmemesiyle de ilgilenmiyoruz. Burada onu söyleyeyim. Dediğim gibi bunlara bakıyoruz.
Hı hı.
Biz sadece şeye bakarız. Problem çözmeye neden aktarılamıyor bu? Yani çocuğun görseli iyi, okuduğunu anlıyor, işlem becerisi iyi, kazanımı iyi ama problem çözme.
Hı hı hı
Onun için daha detaylı bakabiliyoruz. Onunla ilgili süreçleri işletebiliriz ve ondan sonra grup çalışmalarına dahil edebiliriz. Ama dediğim gibi grup çalışmaları, şu andaki mevcut grup çalışmaları belli bir seviyenin üzerindeki çocuklarda ilerliyoruz. Çatı programı yeni başlayacağız buna. Çatı. Zaten hep diyorduk bizim çatımızın altına girenleri her şeyiyle destekliyoruz. Biz her zaman destekliyoruz.
hı.
Böyle bir program. Ona katılabilirler.
O zaman hocam sizin bu başvuru süreciyle ilgili sizin sayfanızı takip ederlerse izleyicilerimiz.
Başvuru yapabilirler. Bir başvurunuz yani mentorbabamatematik.com, oradan sayfaya girerlerse bir başvuru formu var.
Hı hı.
Oraya doldurmaları gerekiyor. Ama matematiği kötü vesaire derse onu bilin ki danışmanlık süreçlerinin ilerletilmesi gerekir. Yani hani baştan matematiği zaten kötü olan bir çocuk için hani grup çalışmamız yok. Öyle söyleyeyim. Yani bu sene yaptık ama arzu ettiğimiz verimi alamadık açıkçası.
Hı
Yani ailenin beklentisi vesairesi, sıkıntılar ortaya çıktıkça ailelerin tutumu değişiyor.
hı.
Yani çocukta bir dikkat eksikliği görüyorsunuz ama aile kaçınıyor.
Doğru.
Kaygı bozukluğu görüyorsunuz, aile kaçınıyor.
Hı hı.
O zaman siz nasıl diyeyim biliyor musun? Sana arabayı getiriyorlar. Diyor ki hocam bu arabayı işte tamir et diyorlar mesela. Sen de diyorsun ki ya peki edeyim, bakıyorsun bujiler.
Hı hı.
Bujilerin değişmesi gerekiyor diyorsun, örnek veriyorum. Sen diyorsun ki hocam bujileri elleme. Peki. Ya araba durmuyor, fren balatalarının değişmesi gerekiyor. Bir bakım yapılması gerekiyor. Hocam değiştirme.
Hı.
O zaman biz onu nasıl yapacağız? Yani bu değil mi?
Doğru.
Yani bu müdahaleleri yapmak gerekiyor. Biz Türkiye'de ilk ve tekiz. Çok açık söylüyorum. Nörokognitif olarak çocukları değerlendirebilen, duygusal süreçlerini gene klinik psikologumuz var, değerlendirebilen, dahil edebilen süreçlere, bilişsel anlamda söyledim ve bunların akademik anlamdaki yansımalarını bu kadar net ortaya koyabilen, ölçekleri yıllardır okuyoruz, yıllardır müdahale yapıyoruz.
Hı
İlk ve tek yeriz. Ama diyorum dediğim gibi aman ustam elleme, değiştirme, yapma.
hı.
O zaman çare olamıyorsunuz. Ama çare olabildikleriniz onlar büyük keyifli.
O çocukların hayatlarını değiştirmek çok büyük keyif.
Yani burada sizin sürecinize çatı altına giren velilerin bir anlamda sizlerin sürecini takip etme eğilimi de olmalı ki istenilen başarının da belli ölçüde sağlanması gerekir.
Kesinlikle. Aynen.
Hocam o zaman buyurun hocam lütfen
Bizdeki durum şu. Yani gerekmediği sürece böyle bir şeyi yapmıyoruz zaten. Yani bu anlamda gelen kişilerin de güvenmesi gerekiyor. Güvenecekler, itimat edecekler. Bunun için videoları izleyecekler, yazıları okuyacaklar, bizim hikayemizi bilecekler. Öyle gelecekler. O zaman da eti senin kemiği benim diye geliyorlar zaten. O zaman da yani biz elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz onlar için.
diyebilecek. Hocam o zaman ilerleyen süreçte biz yine 7. sınıflarla ilgili bir yayını buradan konuşmuş olalım.
Yap.
Belki o zamana kadar bu çatı programının da netliği kazanılmış olur. Onu da daha detaylı buradan izleyicilerimize aktarmış olur.
Konuşuruz. Tamamdır.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum Murat.
Yeniden bir yayında görüşmek dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.
İnşallah. Görüşürüz.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bay bay.